Bizim gayemiz aslında Denizli'den ya da Denizli'deki o kadim kültürden ya da 40 sene önceden başlayıp bu zamana gelmiş teknolojik tekstilden hiçbir şüphemiz yoktu. Denizli'nin dünyada yapamayacağı ya da herhangi bir coğrafyadan eksik kaldığı hiçbir alan yoktu kalite hususunda. Yalnızca bir tasarım pırıltısına ihtiyacımız vardı. Biz de bu etkinlikte aslına bakarsanız Denizli'nin tasarım nüvesini biraz daha yukarı çıkartmaya, böylelikle güçlendirmemiz gereken o kasımızı biraz daha kuvvetlendirerek dünya arenasında evvelden bilinen ama şimdi artık lider olan, madem tekstilin başkentiysek ona yakışır şekilde olmaya çalışan bir Denizli kurgulamıştık tekstil alanında. Geldiğimiz alan, geldiğimiz nokta itibariyle buna ulaştığımızı görmek ve şu an bu atmosferi de yaşıyor olmak bizi çok memnun ediyor.
Evet.
Benim tüm katılımcılara da bu katkı ve verdiklerinden ve heyecanlarından dolayı teşekkür etmekten başka bana kalan bir şey yok. Hepsine huzurunuza teşekkür etmek istiyorum.